Hepinize selam arkadaşlar. Karakterimi ve evimi değiştirdim. Burada Defne var arkadaşlar. Defne'nin Defne'nin üstünü değiştireceğiz. Tatlım ya, seninle bir çıkalım mı bir gün? Neyse videoya bir başlayalım da tatlım çıkarsa. Ee, evet arkadaşlar, hepinize selam. Bu arada biz e, kayıta e, kayıtta biz bu arada acil durum çantası hazırlayabiliriz. Çünkü galiba deprem bize doğru yaklaşıyor ama e, şimdi bir dakika, haberleri açsana bir tatlım. Açsana bir bakalım. Ben buradan bakayım. Evet arkadaşlar, yokmuş. Ee, ay. Alo. Ne oldu? Ne? Tamam geliyorum. Olamaz. Ne oldu? Ne oldu? Hmm, şey, anneannem ölmüş. Aa, üzülme. Neyse arkadaşlar, kayıtı durduruyoruz. Ee, biz oraya gidip geleceğiz. Kayıtı tekrardan başlatırız. Ya yaşık değil mi? Hmm. Neyse tamam, bir gidip geleyim arkadaşlar. Sonra devam ederiz. Bay bay. Evet arkadaşlar, mutlu bir şekilde evimize döndük. Hala Defne'nin üstünü böyle. Defneciğim, e, ben mi değiştireyim? E, yani halam mı değiştirsin, annem mi, babam mı? Yoksa kendim mi? Tabii ki de kendim. Önce ne giyeceğini seç bakalım çantamda. Şurada bir şeyler vardı. Aa, aa çok güzel. <laughs> Kartondan kedi yapmıştık. Hmm, tabii ki de şunu giyeceğim. En sevdiğim kıyafetimi koyacağım. Montumu da şuraya koyalım. Bu nerede şimdi, değil mi? Bak hala bu senin. Ben senin halanın ama o da senin halan. İki tane halan var. Ama biz takımız. Benimki bak şeyde. Ben üst kata koyup geleyim mi? Koy gel. Neyse ben üst kata çıkayım.
Sonunda geldim. Of, üst kat çok büyük. Nereye koysam acaba? Hayır, biraz da sallanmak istiyorum. Umarım fark etmez. Hmm. Burada dört. Burayı zaten biliyorum. Ah, eski kameramız. Hatta yeni kameramız bu arkadaşlar. Ah, en sevdiği oyuncağı burada tatlımın. Arkadaşlar yanlışlıkla açtım. Neyse, ben bunları götüreyim bari. Hangisini diğer elime alsam belli. Heh, sağ elime alayım şunu. Yok, şunu sağ elime alayım şu kamerayı. Heh. Ama arkadaşlar size göre sağ eline aldı. Bekle ya, kamerayı sağ elime. Heh, tamam. Size göre sağ eline aldı sizin için. Normalde hiç rahat değilim. Sağ elime alabilir miyim? Alabilirsin. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan alt kata inelim. Üst kattan gelemedi. Salıncakta sallanacağım dedin ya. Gelir birazdan, biz otura koyalım. Aa, <laughs> kamerayı da almış mı ya? Kamera nerede? Bir dakika. Kamera yok. Onu da mı götürdü yoksa? Hemen arayayım. Ben ar- Alo, kamera orada mı? Hayır. Tamam, ben zaten yeni kameramızı getiriyorum. Çantama bakarım gelirken. Hemen, hemen çantana da bak. Tamam, bay bay, bay bay. Ne oluyor ya? Neyse tamam tatlım, sen korkma. Burada yok, tamam. Getirsin o kamerayı bulursa. Belki buradadır, boşuna git. Boşuna şey olur. Evet, lazım olanları içine koydum. Chelsea'nin en sevdiği oyuncakları da bulup götüreyim. Benim en sevdiği oyuncakları biliyorum ama bulamıyorum. Neyse bulurum belki bugün. Neyse bakalım. Bulamadım ama ona yeni şeyleri kurdum, aldığım şeyleri. Neyse bunları götüreyim. Arkadaşlar videonun devamını durdurup da çekeceğim maalesef. Bay bay. Evet. Oh.
Sağ elimde tutacağım evet kamerayı. Çok güzel. Acaba kaç kişilik? İki tane yastık var ya. Neyse bunlar şu. Aa, bundan onun daha üç tane. Be... Bir dakika. Bunun iki tane daha var. Bir dakika hemen onu alıp geleyim. Arkadaşlar hatırlıyorsanız onların eskiden iki, iki tane kedisi vardı. Onların eşyalarını da buldum, toplu falan. Ama şimdi bu ikisi bir dakika. Ay çok yakışır buraya üç tane. Ama konulmuyor. <laughs> Ah. Şunu alıp şöyle oh. Bir tane öyle çok güzel oldu. Ee, arkadaşlar hemen video bitirelim. Hemen aşağı inip konuşacağız. Ve video bitecek. Devamını çekerim yarın falan arkadaşlar. Hepinize bay bay diliyorum. Aşağı iniyoruz. Sonra Muhammed'e de kapatıyoruz videoyu. Bay bay. Oy gelemedi, bir arasam mı? Ara ya. Kamerayı bulamadım acaba. Diğerini getireyim de diyor. Neyse arayayım. Alo. Geliyor musun? Geliyorum, geliyorum da. Ay, ay kolum koptu her şeyi bulasıya kadar. Size yeni aldığım şeylerimi kurdu. Siz gelin bence. Yarın geliriz. Üst kat diyor. Üst katı diyor. Geliriz ya. Hem şimdi çok işimiz var. Hem akşam oldu zaten. Hmm, artık zaten senin evin, bizim de evimiz. Geri çıkarız. Tamam geliyorum, hadi bay. Bay bay. Birazdan gelirim diyor. Ben de şu yazışmalarıma bakayım. Oh, getiresiye kadar kolum koptu. Al. Şimdi bu oyuncak ve maske. Bu da kamera. Ay, arkadaşlar toplayacağım. Oy. Yok canım. Ne yorulması? Aynen yorulmamış şimdi. Oy kolum koptu ama. Bir fotoğraf çekelim. Çıkır. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.